Selamünaleyküm değerli YouTube dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorduk YouTube kanalı üzerinden. Şöyle bir türkü, bir iki türkü sizlere canlı canlı okumak isterim şöyle. Aldanma süsüne püsüne ne olur, kime sorsan yaralıdır gurbette, yıkılası gurbette. Sırt döner düşmanın kardeşin olur, baba oğul aralıdır gurbette, yıkılası gurbette. Sırt döner düşmanın kardeşin olur, baba oğul aralıdır gurbette, gelme gurbette. Kul olursun kula bir tabak aşa, ayaklar hükmeder gövdede başa, burada başa. Küleban ekmeği köyünde yaşa, mezar yeri paralıdır gurbette, yıkılası gurbette. Küleban ekmeği köyünde yaşa, mezar yeri paralıdır gurbette, yıkılası gurbette. Ozan Dündar çok özledim vatanı, garip koydum kabristanda yatanı, ana yatanı. Burada gördüm ben dostunu satanı, yaşamanın kuralıdır gurbette, yıkılası gurbette. Yaşamanın kuralıdır gurbette, gelme gelme gurbette, gurbette.
Efendim teşekkür ediyorum Mehmet kardeşim, Serpil Gedik kardeşim, selam olsun. Uzun zamandır YouTube üzerinden canlı yayın yapmıyoruz. Böyle arada bir yapmak lazım değil mi arkadaşlar? Yol üstüne bir gül diktim, biter garipçe garipçe. Dalına da baykuş konmuş, öter garipçe garipçe. Dalına da bir kuş konmuş, öter garipçe garipçe. Geldi geçti gençlik çağı, duman sardı yüce dağı. Gözümde baba ocağı tüter garipçe garipçe. Gözümde o memleketim tüter garipçe garipçe. Gel gül abi yor bu düşü, yaşın buldu otuz beşi. Ömür bir akşam güneşi, batar garipçe garipçe. Ömür bir akşam güneşi, batar garipçe garipçe. Selma Yıldırım hoş geldin. Serpil Gedik zaten bizimle. Selam olsun. Ayıya kavalı çaldıran kader rica ediyorum ustadım demiş.
Kader senin ile çıkamam başına, kiminin kolundan çalarsın taşı. Ele kimini bey ettin, kimini paşa, ay ya kaval çaldıran kader, kader. Vay zalim kader, kader. Yedin ömrümü kader, kader. Efendim ezanımız okunuyor. Ezanımız okunuyor. Başka bir canlı yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bol paylaşım, bol beğeni bekliyorum hepinizden arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.